Ben Ayson Karabağ, Erzincanlı bir sanatçı kardeşimiz var. Genç mi genç, sesi güzel mi güzel, bölgesine aşık mı aşık, geleceğe açık olsun, bahtı açık olsun inşallah. Çünkü sanatçılarımıza ihtiyacımız var ve yanında olmak lazım, destek olmak lazım. Şimdi sevgili kardeşim, başarılar dilerim. Ben senin çalışmalarını beğendim.
Ben teşekkür ederim.
Sesin de çok güzel.
Sağ olun.
Beni anneden vurdun.
Tabii.
Anneden vurdun.
Anneler olmazsa olmazlarımız tabii.
Harika bir şey.
Onların değeri ölçülmez.
Evet. Kısa öz seni bir tanıyalım.
Erzincan Refahiye Altköylüyüm. Müzik hayatına küçük yaştan beri uğraşıyorum. Değerli abilerimden de destek görerek yaptım. Hani dışlanmadım. Severek yaptım bu zamana kadar. Yapıyorum. Layık olduğum her yerde oluyorum. Çok şükür de layık olduğumu da düşünüyorum.
Daha ileri.
Tabii. Hep ileri.
Daha ileri. He.
Hep hedefimiz yüksek.
Daha çok çalışmak lazım.
Tabii.
Çünkü sanat da müzikle bölgeyi, mesajlar daha güzel veriliyor.
Tabii ki.
Daha da etkili olur.
Tabii ki.
Onun için ben gelecek görüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim hocam.
Yani 50 yaşında seni görmek isterim.
İnşallah.
O zaman ben 90'a geliyorum. <laughs>
Olsun. Siz genç kalın. Siz gençsiniz daha başkanım. Biz çok teşekkür ederim.
Evet. Başarılar dilerim.
Sağ olun.
Haber. Okuyun, okutun.